Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Ben Fatih ve bugün sizlerle Minecraft'ta bilinmeyen otuz beş şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ee, niye otuz beş tane diyorsanız, ço-, e, Minecraft'ta bilinmeyen bütün her şeyi yaptım. Daha doğrusu yapmadım. Şimdilik on, e, on yedi, on altı tane yaptım. Video çeke çeke yapacağım. Ee, beş tane göstereceğim. Birinci part bitecek. Yani her bir tane, her beş tane de bir video olacak. Toplam yedi video. Şimdi başlayalım arkadaşlar. bir. Balkabağı ve Enderman var. Bakalım ne yapacağız. İlk önce balkabağını giyiyoruz kafamıza arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kötü gözüküyor. Görüş açımız biraz azalıyor ama önemli değil. Enderman'in gözüne baktığımızda, e, bildiğiniz gibi Enderman'in gözüne bakınca size saldırıyor. Ama bal kabağı size saldırmamasını sağlıyor. Bir gitmese, heh, gördüğünüz gibi bize saldırmadı. Evet, ikincisine geçelim. İkincisi de bu. Ee, daha böyle arkadaşlar hızlıca havuz yapmak istiyorsanız, e, serverda, serverdaysa zaten büyük ihtimal WorldEdit kullanırsınız. Ama single player oynarsa, oynarken, e, daha hızlı havuz yapmanız için şöyle bir yöntem var. Ee, bir kareye, ama kare olması zorunlu, başka bir yerde olmuyor. Köşegeninden, yani şu, ta, şu köşegenden bu tarafa doğru su koyacağız ve, e, bütün her yer suyla dolacak. Başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi her, hepsi suyla doldu. Ee, dediğim gibi bir karenin büyüklüğü ne olursa olsun aynı şekilde oluyor. Üçüncüsüne geçelim şimdi. üç. Ee, ilk önce game modunu kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyun altında, e, hava, hava aldığımız baloncuklar var. Bunlar bittiğinde canımız azalıyor. Minecraft'ta, e, mesela merdiven, merdiven, suyun altına merdiven koyarsanız nefes, rahatlıkla nefes alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nefes alıyorum. Aynı zamanda çitte de oluyor gördüğünüz gibi. İnce camda da oluyor. Ve demir parmaklıkta da oluyor.
Çit kapısında da oluyor da onu bu tarafa yapmışım. Neyse, onu da gösteririz. Game modu açalım. Evet, dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine çit kapısında da rahatlıkla nefes alabiliyoruz. Bu sayede uzun süre denizin altında kalabiliriz. Ve arkadaşlar, e, tuzak kapısı ve kapı, normal kapı, demir kapı. Bunlarda da rahatlıkla nefes alabiliyoruz. Deneyelim mesela. Gördüğünüz gibi burası boş. Sanki, e, e, suyun altında evimiz varmış gibi böyle değişik bir görünüş oluyor. Şu tarafa da gidelim. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü oluyor. Ee, burada bir şey daha göstereceğim. Game modu açalım ilk önce. Arkadaşlar meşale ve, e, kızıltaş meşalesi aynı, e, kızıltaş meşalesi de oluyor. İkisi de, e, suyun altında nefes almayı sağlıyor. Deneyelim. Gördüğünüz gibi şu an baloncuklar azalıyor. Ve bir duvarın yanına gidip ikinci bloğu, yani kafamızın olduğu yere meşale koyuyoruz. Gördüğünüz gibi baloncuklarımız yenilendi. Aynı şekilde kızıltaş meşalesinde de oluyor. Evet, şimdi Şimdi arkadaşlar Creeper'ların, e, yani çoğunuz Creeper'lar tarafından binlerce kez öldürülmüştür. Binlerce değil de yüzlerce kez öldürülmüştür. E, evinizi böyle basamakların üstüne yaparsanız Creeper'lar aslında patladığında bütün her yer değil de sadece basamağın üst, basa-, üstünde olduğu basamak kırılır. Deneyelim. Bir tane Creeper koyalım şuraya. Game modu kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer hiçbir iteme zarar vermedi. Sadece altındaki basamak kırıldı. Ee, beş tane gösterdim arkadaşlar. Eğer devamını görmek istiyorsanız bir dahaki videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, bir videoda daha beraberdik arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.